Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere GTA Vice City Modern Türkçe oyununu oynayacağız. GTA Vice City, yani Modern Türkçe'yi söylememe gerek yok. GTA Vice City oynayacağız. Hemen böyle oyuna girelim. Çok eski bir oyun. Ama yine de eğlenceli. GTA'nın serilerini seviyorum ben. Ama hilelerle geçireceğim bu oyunu. Çok hile yapacağım. Çok hile dediğim de 3-4 tane falan. Aha, polis. Şu konuşma zaten bütün başlangıçta var. Böyle üstünde Hawaii gömleği var. Arabamız var, motorumuz var. Burası bizim arka mekan herhalde. İlk şeyimizi yapalım, hilemizi. Mesela bütün arabaları patlatacağım. Hemen yapayım. Evet, bütün arabaları patlattım. Bu benim için bir hobi. Çok güzel. Bakın şunları da patlatacağım hemen. Hepsi olduğu yerde patladı. Bakın bunu da patlatacağım. Olmadı. Yine patladı. Bunların hepsi gerizekalı. Yürü git lan. Burası benim mahallem koçum. Geber. Salak. Parasını da alalım fakirin. Gel lan buraya. Güzel araban varmış senin. O araba benim. O araba benim. Arabadan hızlı koşuyoruz, böyle bir oyun. Hoppa. Oo, dilenciyi ezdik. Dilencilere acımam ben. Geberin pislikler. Bu ambulans bir daha kullanılmayacak. İnsan kurtarılamayacak. Dünyada insan çok. Biraz ölsünler. Şu ambulansı da patlatalım. Olmadı. Evet, oldu. Artık bu kullanılmaz. Direkt çöplüğe. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Sen bana geber. Aha. Geber lan. Tina Turner gibi saçlarını kestirmiş, şu hali dengesiz bir salak. Sen ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Buradan depi yersin ha. Konuşma lan.
Ay, kaşık suda bağırım. Sana da vurayım mı lan? Vazgeçtim, yazacağım geldi. Diğer hilemize geçelim. Diğer hilemiz şey olsun. Ne olsun bilemedim. Çöp kamyonu mu gelsin? Hayır, tank gelsin. Tank geldi. Nerede tank? Aha yine burası sıkıştı. Sıkıştı buraya. Buraya yapalım. Lan yine orası sıkıştı. Başka yere gidelim. Hı. Bu da buraya düştü. Binelim buna. Şimdi kimse artık bize dokunamaz. Artık dokunulmazız. Ateş. Arabayı havaya uçurdum. Bir polis geldi bile peşime. Aha ölmedi. Tamam. Sen geber. Şu arabaları patlatalım. Benim için bir hobi bunlar. Hobi haline gelmiş artık. Her gün saat gece 3'te kalkıp bu arabaları patlatıyorum. Geri zekalı mıyım artık? Niye psikopatım ben? Şunu da patlatalım. Şu kaldı. Şunu da patlatalım. Şimdi insek polis ağzımıza sıçacak. Onun için bence inmeyelim. Aha şurada polis var, geber. Geberin pislikler. Sen de geber. Sen de. Sen de lan. Yol açın bana. Kimse benim yoluma çıkamaz. Sen de geber. Aha 3 polis oldu. Sen de geber. Ateş. Dikkat. Karşıma çıkanın ağzına sıçarım. Karşıma çıkmayın lan. Karşıma çıkmayın. Şimdi kendimizi ölüme bırakalım. Öldürün lan benim. Ağzıma sıçın, intihar ediyorum. Sık. Sıksana geri zekalı. Lan dibine girdim, ıskalıyor. Sık. Sık biraz daha. Sık sık salak sık. Lan sık sık. Biz de bu arada diğer hilelere bakalım. Aha öldük. Şöyle bayanları çeker diye bir hilemiz var. Onu da yapalım. Funny Magnet. Şimdi bütün bayanlar arkamda.
Bayan yok, bayan bayan. Bir tane bayan yok. Bir bayan bulamadık. Sesimi duyan var mı? Var mı? Var. Sesim yankılanıyor o derece. Lan gelsene peşimden. Salak. Ha geldi. Ha. İki tane geldi. Şimdi bir araba bulmamız lazım. Araba değil, otobüs bulmamız lazım artık. Neyse araba da olur. Gelen giden de yok ki. Hiçbir Allah'ın kulu geçmez mi? Aha araba. Bu olmaz, taksi. Ayıp olur kızlara. Şunları alalım. Tamam dur. Lanet olası pislikler, inin. Hala bekliyor ya. Arabayı çalıyorum salak. Şu kızların ağır ağır yürüyüşü de ben deli ediyor zaten. Ya hızlı bin. Sizi çekemem ben. O salak zaten kaçıyor. Sen de bin. Şunun boyuna posuna bak hele. 2 hafta boyu var. 3 santim boyu var. Lan gelsenize siz de. Tamam, arabayı doldurduk, gidelim diskoya. Disko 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 disko. Ama disko nerede onu bilmiyoruz. Diskoyu bir bulabilsek güzel olur. Şöyle arabanın rengini değiştirelim. Hiç sevmedim. Lan bu ne lan? Hep beleş mi vereceğiz yahu? 100 istiyorum, yoksa yok. Vay zalim. O kadar arkadaştık seninle. Tamam Halil Usta, bugünleri de görecektik. Paramız yok, fakiriz. Pis fakiriz biz, pis fakiriz. Neyse otoparka gidelim, istediğim arabayı alayım. Orası da benim otopark zaten. Benim değil de sahiplendim. Aha kızlar gitti. Gelin lan buraya. Ha. Kayboldular. Uçtular. Öbür dünyaya gittiler. Neyse ben yine de arabamı alayım. Siyah arabaları severim. Nöbetçi kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Hadi bütün kızlar toplansın. Bütün kızlar toplandık. Toplandık. Gelsenize lan salaklar. Çok yakışıklıyım bak. Git duvara çarp salak. Yok mu benimle gelecek? Yok mu? Sen gel la. Sen? İyi, sen erkeksin. Sen gelme. Sen? Sen de erkeksin. Polis amca bari sen gel.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Tina Turner gibi saçlarını kestirmiş, şu hali dengesiz tabi salak. Gerizekalı mıdır nedir ya? Başka hile yok mu ya? Dur ben hile bulayım. Bir dakika bekleyin. Çöp kamyonu var, panzer var. Bunları yapmıştık. Millet birbirini sopalamaya başlar. Şu hileyi de yapalım. Şimdi millet birbirini vuracak. Birbirinin ağzına sıçacak. Vursanıza birbirinizi gerizekalı. Bir dakika ben.